Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars'ta Waffle alacağım. Ee, bayağıdır girmedim Brawl Stars'a. bir iki üç gündür girmedim. Bayağıdır girmediğim buydu. Birikti gördüğünüz gibi Waffle. Niye girmedim? Şunu söyleyeyim. Neden girmediğimi söyleyeyim. Çünkü çok sıkıcı. Siz de sıkılmayın diye ben farklı oyun videolarıyla karşınızda oluyordum. Hani Pokemon Unite'ın isteyenler var diye onu çekiyordum. Bir de ee, bugün şey yapacaktım. Baby Yellow'un yeni bölümü çıkmıştı. Onu gösterecektim. Hatta bu videodan sonra Baby Yellow videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Dördüncü bölümün videosu gelecek. O yeni çıktı çünkü. Baby Yellow videolarının gelmesini istiyorsanız diyeceğim o zaman. Like atarsanız iyi olur diyeceğim. Bu videoya da atarsanız süper olur like'ı. Bugün Surge ile oynayacağım. Her zamanki gibi. Çünkü karakterleri birçoğunuz biliyor. Özelliklerini falan filan, aksesuarlarını bildiğiniz için hani siz sıkılmayın diye. O yüzden ben Brawl Stars videosunu çekmeyi biraz ara verdim. O yüzden sebebim buydu yani. Çünkü her zaman aynı oyunu oynayınca insan sıkılıyor. İster istemez. Ben de sıkılıyordum videosunu çekerken falan. İşte onu da söylemiş oldum. Oha lan. Üstüne bir inerim senin var ya. Şeyde bak ya. Manyak. Seni de oradan alırım böyle. Surge gücü. Surge. Surge'de iyiyim demiştim ben bunu. Bunu diyeli üç dört yıl önce demiştim. Surge'de iyi olduğumu söylemiştim. Kaçma, kaçma. Ben seni yakalarım Shade. Kaçma. Kaçarsan görürsün.
He, klonunu yolluyor. Çakal gelsene kendin. Ağzını ettimin. Çakal klonunu gönderiyor. Kendi de çıkmıyor piyasaya. Korkak. Bu arada şuradan da ee, Stranger Things paketini alacağım. Yeni aksesuarlar çıkacak. Özellikler kitin çıktı. Şimdi bir tane daha açtım. Kaze'ninki çıktı. Güzel. Bu da Lou'nun. Güzel. Ya bir de kostüm çıksa süper olacak. Kostüm çıkmıyor ki. Şuradaki hiçbir kostüm çıkmadı şimdiye kadar. Ama Nita'nın kostümüne az buçuk yaklaştık. yirmi üç paket açtım bununla birlikte. Zaten bunun taktiğini geçen videoda söylemiştim. dört yüz kırk waffle'lı paketi alırsanız daha çok sayıyor. Onunla birlikte Nita'nın kostümüne de yaklaşmış oluyorsunuz. <clears throat> Diğer düşük paketli waffle olasılığını alırsanız Nita'nın paketini alamazsınız. Kostümünü alamazsınız. Hızlı bir şekilde almak istiyorsanız dediğim gibi dört yüz kırklık waffle teklifini alın. Shelly nerede lan? Ana Shelly oradan çıktı. Manyak. Manyağa bak. Ben seni alırım oradan Colt. He, çok güzel. Gel lan buraya. Manyak ya. Ben seni yakalarım oradan. Sen diye bak. Seni de alacağım Shelly. Biraz daha uğraşırsan alacağım seni de. Mike kaşınma kaşırım bak. Adam ol. Ah be. Let's go bro.
Hehe. Shelly S S coming. Let's go. Al sana. <laughs> Enayi. <laughs> Let's go. Surge power. Yalnız Surge altına mı ediyorsun? Bu ne biçim şey ya? Şöyle bir kabarıyor. Sonra tekrar iniyor. Bir kabarıyor, bir iniyor. Altına mı ediyorsun Surge? Söyle bez takayım. Bebek oldu iyice Surge. Sen robotsun robot. Sen yakıt tüketmen gerekiyor. Yemek veya içecek tüketemiyorsun sen. Sana yakıt lazım. Yakıt dediğim de şu şey, benzincilerde oluyor ya. Şöyle siyah yakıt tankeri oluyor ya. Onlardan lazım Surge'e. Piper. Tıt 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 tıt. Hıyara bak. Al lan. Piper gel. Şerefsiz T oradan bana yetişti. Brock bak. Anlaşabiliriz. E sana anlaşabiliriz dedim. Yani sen anlaşmadın. Anlaşmaya varsaydın arkadaşın ölmezdi. Ki sen istedin. He çakal oraya saklanmış. Ya Chester T ebesin nikahından saldırıyorsun ya. He öyle ölürsün işte. Keko. Oha be. Piper hayır. Neyse zaten kazandık. Neyse zaten Nita'nın kostümü belli bir süre sonra e, katalog kısmına eklenir diye düşünüyorum. Ki olur zaten. Şimdiye kadar bütün kostümler katalog kısmına eklenmişti. Bu da öyle olur.
E, Draco'ydu falandı filandı, bütün kostümler var ya şurada. Bunların hepsi katalog kısmında olur. O yüzden fazla uğraşmıyorum almak için. Nita'nınki de öyle olur büyük ihtimal. Ama şey gelmedi. Süslü Lola ve V sekiz bit'in kostümü vardı ya, o gelmedi. Ben ilk geldiği zaman almıştım. Hani geçen ay geldiği zaman almıştım ben sekiz bitin kostümünü. Şurada varsa onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi klasik sekiz bitin kostümü var. Bunu geç. Şurada V sekiz bit var. Bu geldiği zaman almıştım. Son teklif olarak gelmişti herhalde bu. Yani exclusive olarak gelmişti galiba. Bir daha da gelmedi. Süslü Lola da gelmedi hala. Onu da bekliyorum ama o da gelmedi. Şöyle bakıyorum. Kasım ayı oldu. Kasım ayı olduğu halde gelmedi. Herhalde Kasım'ın son aylarına doğru gelecek. Bitimine yakın. Ne zaman gelirse o zaman almaya çalışacağım. Alamazsam da sağlık olsun. Yani. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız süper olur. Bunu da söyledikten sonra beş on dakika sonra Baby Yellow videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelenler varsa da hepiniz hoş geldiniz. Neyse, Baby Yellow oyununda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.